Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, Ahmet Hamdi Gürbüz benim ismim. Fatma Girik ailesinin yakınıyım. Hepimizin malumu pazartesi günü üzücü bir haber aldık ve Fatma Girik hanımefendinin vefatını duyduk. Akabinde hastaneye gittik ve salı günü cenaze programı aslında düzenlenmişti ama İstanbul'da özellikle hava muhalefeti ve beraberinde ülkemizdeki hava muhalefetiyle beraber cenaze programında bir erteleme söz konusu oldu. Çünkü cenazeyi biz İstanbul dışına götürüp orada defnetmeyi planlıyorduk. Bu doğrultuda bugün aileyle yapmış olduğumuz görüşme sonucunda Fatma Girik hanımefendinin yarın saat 10'da biliyorsunuz kendisi eski Şişli Belediye Başkanlığı yapmış ve belediye çalışanlarıyla bir vedalaşma programı olacak yarın saat 10'da. Daha sonrasında saat 11'de Cemal Reşit Bey salonunda bir anma programı tertip edilecek. Buna mütakip Teşvikiye Camisi'nde öğlen kılınacak namaz, vakit namazından sonra cenaze namazını inşallah kılıp ve ebedi istirahı olan Bodrum'a yola çıkaracağız. Cenazesi Bodrum'da aile mezarlığında Memduh Bey'in yanına defnedilecek. Bu süreçte değerli büyüklerimiz sağ olsun ailenin hep yanında oldular. Özellikle ben Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Süreci de yakından takip ediyor ve ne gerekiyorsa aileye her türlü konuda yardım edeceğini de ifade etti. Ben tekrar bütün sanat camiasının, sevenlerin, ailesinin başı sağ olsun. Çok iyi bir insandı, sevgi dolu bir insandı. Bizlere hep sevgiyi öğretti, dürüstlüğü öğretti. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah yarın bu programlardan sonra kendisini defnetmek üzere Bodrum'a yola çıkacağız. Teşekkür ediyorum.